Herkese merhabalar sevgili dostlar. 28 Ocak Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İzmir'de de 9 koşulu bir program söz konusu, 2 altılının var olduğunu belirtelim orada. Evet, Adana'da dörtlü ve üçlü ayaklarında tek geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden bir yere ayrılmayın. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Dörtlü ve üçlü ayaklarını tek geçerek başlayacağız oyunumuza. Kanalımıza henüz abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Diğer bir kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı hesabında takip ederseniz, oraya da abone olursanız orada da arkadaşlar eski ve yeni ekürümüzün yarış videolarını sizlerle paylaşıyoruz. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, 8 koşulu program 6'ya çeyrek kala ilk yarışta başlıyoruz. 6 safkanın mücadelesi. Şart 3 bir koşu. X'li bir yarış, yani geçtiğimiz yıldan beri şart 3'ü dolmamış olan safkanlar 3 yaşlı İngilizler 1900'de kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar usul olarak belirttiğimiz gibi tek geçeceğiz. Yani bu şu demek, galibiyet için daha fazla atın şansı olabilir. Evet, belki altılı olsa daha fazla at yazabiliriz. Fakat burada dörtlü veya üçlü ganyan ayakları olmaları sebebiyle tek geçerek oyunumuzu biraz riskli de olsa bütçeyi hafifletme açısından böyle yapacağız. Biz de bu koşu için arkadaşlar tercihen Mehmet Akyavuz'la Kurtel Ekürüsü Safkan'ı 47 günlük dinlenme aralığıyla birlikte Desert Quiet 3 numaradan yana kullandık. Hem anne hem baba tarafı Amerika orijin hattına sahip olan Safkan, Tizway ve Red Ransom hattına sahip. Mehmet Akyavuz biniyor. En iç kulvardan çıkacak, kapalı gözlük takıyor. Starta kadar da kulaklıkla getirilecek olan Safkan 47 günlük verdiği arayla birlikte ben burada galibiyete ulaşacaktır diye düşünüyorum. Biraz bu dinlenme aralığı ve idman aralığıyla birlikte bu yarışta bence en avantajlı isim. Üstelik bu safkanların hiçbirisi daha önce 1900 metrede çıkmadılar arkadaşlar bir mücadeleye. Bu da çok önemli bir faktör olacaktır. 3 numarayla başladık, tek dedik. İkinci koşuya geçelim. Saat 6.30'da şart 2 X1, yani Temmuz'dan beri şart 2'si dolmamış olan 4 yukarı İngilizler 2100 metrede kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. 8 safkanın mücadelesi olacak. Yine tek geçerek bir oyun yapacağımızı zaten belirtiyorum. Şimdi bu koşuda arkadaşlar dikkatimizi çeken iki tane safkan var. Bir adım önde gördüğümüz, bir adım önde düşündüğümüz, önünde olduğunu düşündüğümüz safkanlar var. Iguazu Falls ve Gold Design. Bunlardan Gold Design 36 günlük bir arası olması ve son yarışını kazanmış olması sebebiyle tek olarak bırakacağımız isim oldu. Yani bakın 8 at var.
2'ye düşürdük. Iguazu Falls ve Gold Design arasında kaldık. Ve en sonunda da dedik ki Gold Design hem son yarışını kazanmış hem de 36 gün gibi bir arayla buraya geliyor. Çok daha hazır olacağını düşünüyoruz. O yüzden 5 numara Gold Design'ı tek olarak veriyoruz. Burada sıralı ikili değilse bile ikili oynayabilirsiniz. 5-4 ikilisi burada çok bence uygun bir ikili. Bunu deneyin derim. Üçüncü koşu saat 7'de şart 2 X1'li bir yarış. Yani Temmuz'dan beri şart 2'si dolmamış olan 4 yukarı Arap atları 1400 metrede kum piste çıkacaklar. Saat 7'de bu arada altılı ganyan'da başlıyor. Onu da belirteyim. Arkadaşlar bu koşuda izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta. 15 gün evvel koşup kazanmış olmasıyla birlikte dikkat çeken 5 numara Kanarhan'la başlıyorum. 15 gün evvel 4. olsa da yine şansı olacaktır. Mesafe itibariyle de iyi gider. Hışman Çizik'le 6 numara Rockstar'la devam ediyorum. Ve arkadaşlar burada son olarak sizlere bir tane daha safkan tavsiye edeceğim. Ve sizi 3 atla burada tamam diyeceğiz, bırakacağız. O da arkadaşlar son önerimiz olacak olan safkan 1.35'lerde derece görmüş bir isim. Bir hafta evvel de ikinci oldu. 1 numara Mucit Tay. Yani anlayacağınız üzere 5-6-1 3 safkanlı bir oyun önerimiz. Tertemiz tereyağından kıl çeker gibi bir oyun yapıyoruz burada ilk ayakta. Evet, gelelim dördüncü koşuya. Saat 7.30'da Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı. 12 safkanın start alacağı bir yarış. Mehmet Salih Çelik de 12 numara Floria ile başlıyorum. 2 yarıştır 3. olan bir safkan olması itibariyle dikkat çekiyor. Ardından 8 gün evvel start alıp 3. olmuş olan 2 safkan burada 2 numara Ad Berilgen ve 4 numara Beşir Ağa, bu iki atı da tavsiye edeceğim. Ve son yarışı 5. likle tamamlasa da 8 gün evvel daha evvelki yarışlarında üst üste 2 kez ikinci olan 1 numara Kral ve Beni de tavsiye edeceğim arkadaşlar sizlere geniş kupon için. 13, 2, 4, 1 şeklinde bir sıralamayla oyunumuzu sizlere yaptık arkadaşlar. 3 at ya da 4 at şeklinde bir oyun düşünebilirsiniz bu koşu için. Beşinci koşu saat 8'de koşulacak. Kısa vade 6, 4 yukarı Araplar 2000 metrede kum pisti izleyeceğiz arkadaşlar safkanları. 7 safkanın mücadelesi olacak olan bir koşu. Bu koşuda arkadaşlar dikkatimizi çeken yani baktığımızda performans olarak birçok isim var. Ancak biz bir tanesini tek atmayı bu koşu için uygun bulduk. Çünkü çok rahat bir yarış. Yani tek atmaya müsait. Yani tek attığımızda Tutsun tutmasın içimizi rahat ederek oynayacağımız bir koşu burası. Ben de bu şartlar altında en çok güvendiğim ismi performans odaklı olarak seçtim. İki yarıştır kazanmasıyla birlikte Hışman Çizik gibi iyi bir jokey de var. Bir numara Pekalp tek bırakıyorum arkadaşlar. Dış startta istemiş, en dış kulvarı kapmış. Ha bu koşuda çok ciddi rakipleri var mı? Var. Evet, yani Baytosunoğlu, Bordo Mavi, Deniz Şövalyesi, Megastar. Yani böyle bir grupta bir de üstüne Beyaz Işık ve Erkşan da gelmiş. Yani yarış hakikaten çok iyi safkanlarla koşulacak. Ama bir numara Pekalp'i tek olarak bırakıyorum arkadaşlar. Sıralı ikili için tavsiye vereceğim. Ama ya böyle bir grupta tutması çok zor olur bu tarz durumlarda ama 5 numara Megastar ikinciliğe girer gibi geldi bana. Bir arkası 5 sıralı ikilisi oynanabilir. 1 numara Pekalp bu koşuda tek diyorum arkadaşlar. Performans odaklı bir karar verdim. 6. koşu saat 8.30'da 14 handikap 4 yukarı İngilizler 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. 10 safkan var. İkisi eküri start alıyor. Winloves Maya ile Bay Metin eküri. Biz burada ilk tercihimizi 5 gün evvel koşup kazanan safkan 1 numara Oğlum Çiçek'ten yana kullanacağız. Ardından Mehmet Salih Çelik'in bineceği ve 22 gün evvel son yarışta kazanan safkan Goodlet 2 numarayla devam edeceğiz. Hemen ardından Ekürüler Hışman Çizik'le Bay Metin'e şans vereceğim. Bu şekilde buradaki oyunu tamamlayacağız. Yani 1-2-4 şeklinde 3 atlı bir oyun yeterli olarak değerlendirdik bu koşu için. 7. koşu saat 9'da Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pist yarışı olacak bir koşu arkadaşlar. Nizamettin Demir'le birlikte Kafkas Pınarı 6 numarayla başlıyorum. 2 hafta evvel ikinci olan Safkan bu yarışta da şansı olacaktır ve 2 yarıştır ikinci gelen İsa Akyavuz'la 7 numara Keyfo ile devam edeceğiz arkadaşlar. 8 gün evvel son ikinciliğini elde etmişti. Devam ediyorum. 10 numara Sızırlı Yiğit ve 12 ve 11 numara Cavidan Tay arkadaşlar. Bu koşuda kuponu genişletmek isteyen arkadaşlarımız için son derece uygun tercihler olacaklar. Tabi burada Müslüm Çelik'in bineceği baraj yolu 5 numara bir soru işareti. Yani jokey tercihi itibariyle acaba bu hatta gizli bir şey mi var, yeni mi ortaya çıkacak, ne olacak, ne bitecek diye bir soru işareti doğuruyor. Bu yüzden 5 numara baraj yolunda yine geniş kuponlar için tercih edebilirsiniz. Sıralama 6, 7, 10, 11, 5 şeklinde 5 ata kadar sıraladığımız bir oyun oldu. Gelelim 8. koşuya. Saat 9.30'da 16 handikap 4 yukarı Araplar 2100 metrede kum pistte. Burası arkadaşlar 16 atın start alacağı son yarış olacak aynı zamanda. Bu arada 12 numaralı safkanın bizimle bir alakası yok. Sadece bir isim benzerliğinden kaynaklanıyor. Onu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bu koşudaki tercihimizi şöyle yapalım. Şimdi bir kere çok fazla isim var. Yani çok fazla kafamızı karıştıracak at var.
Temkinli davranmalıyız. Gerekiyorsa fazla at yazabiliriz. Bütçelerimize göre tabii ki. 11 gün evvel ikinci olan bir isim 4 numara Balkohan'la başlıyorum. Ardından arkadaşlar son yarış 6. kalsa da Hışman Çizik'le 5 numara Oğlum Giray'la devam edeceğim. Mehmet Salih Çelik'le 8 numara Sarraftay, Müslüm Çelik'le 10 numara Büyük Kahraman ve Mehmet Akyavuz'da 11 numara Hızlı Kuruş ilavelerini yapacağım. Yine daha fazla geniş kuponda at yazarım diyen varsa 12 numara Karaca Ağa'yı yazabilirsiniz. Ve 15 numara Can Yurt'u yazabilirsiniz. Çok fazla at start aldığı için bütçelerinizin durumuna göre ekstradan ilavelere gidebilirsiniz arkadaşlar bu yarışta. Tercihlerimizi biz bu şekilde yaptık. Bu videoyu da bu şekilde arkadaşlar bitiriyoruz. Diğer video İzmir tahminleri biliyorsunuz ki kanalımızda mevcut, seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve tabii katıl üyesi olarak destek verirseniz de seviniriz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.